Bay Teke. Nasılsın oğlum? Senin küpene ne oldu? Nereye taktın küpeni? He? Yaramaz. Evet, şimdi gebelik kontrolü yapıyoruz. Şimdi derin bir nefes alacağız. Hah, tam da böyle işte. Çok güzel. Acaba kızgınlık var mı yok mu? Bunun testi. Sonuç? Maalesef. Maalesef Bay Teke. Bu benim sürünün en güzel dişi halepleri. Haleplerinden bir tanesi. on numara sütü var. Kendisi de çok güzel bir hayvan. Tabii bunun meraklısı çok, bu beyaz anlı sakarların. Çok güzel bir keçi. Şimdi Bay Teke bizi test ediyor. Bu da başka bir sürü. Sürüler tabii birbirine karışmayacak. Koyunla keçi birbirinden ayrılıyor. Biz yolumuza devam edelim. Hadi kızlar, hadi. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi devam. Hadi bakalım. Hadi, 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 hadi. Hadi. Hadi bakalım. Çok güzel.